Merhabalar arkadaşlar, ben Serap. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar on yedi Ağustos haftası burç yorumlarıyla sizlerleyim ve Terazi burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım birlikte on yedi Ağustos haftasında Terazi burcunu neler bekliyormuş? Sevgili Terazi burcu arkadaşlarım, maddiyatla ilgili e, zor bir dönem içerisindesiniz. Ve bu bir dönem daha e, devam edecek. Yani bu haftada sizin için bu yoğun çalışma, yoğun çabalama, çok çaba ama az karşılık babındaki bu durum bu haftada devam edecek arkadaşlar. Parayla ilgili, işle ilgili yorgunluklarınızın, sıkıntılarınızın yoğun olduğu bir haftada olacaksınız. Ve önümü göremiyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Önünüzü göremiyorsunuz. Üzerinize aldığınız yükler size ağır geliyor. Ferahlamak istiyorsunuz. Ne olursa olsun bir yerden bir şekilde bir destek ya da sizi anlayan bir insan olsun istiyorsunuz karşınızda. Çünkü ben bu kadarını artık kaldıramıyorum dediğiniz noktadasınız arkadaşlar. Ama bu çaba, bu emek bu haftada devam edecek ve bir işle ilgili, parayla ilgili en azından elinize bir miktar daha geçecek bir durum var arkadaşlar. Yalnız bununla ilgili yoğun bir şekilde çaba göstereceğinizi görüyorum. Yoğun bir şekilde çalışacağınızı görüyorum. Özellikle sağlık durumunuza lütfen lütfen çok dikkat edin. Bu yorgunluk, bu çaba sarf etme sizi moral olarak, ruhsal olarak hasta edebilir arkadaşlar. Ee, ne olursa olsun e, önünüzün açılacağı bir durum da var. Hafta başı evet böyle bu şekilde sıkıntıyla, e, maddi sıkıntıyla ve maddiyata ulaşma çabasıyla başlasa da en azından hafta sonuna doğru arkadaşlar böyle bir sürpriz gibi, bir miras gibi ya da istediğiniz bir kredi cevabı ya da bir yerden e, nasıl söyleyeyim, E, almak istediğiniz, bunun için çaba gösterdiğiniz, alamadığınız bir paranın size dönüşü de mümkün olarak gözüküyor sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişinin e, on yedi Ağustos haftası enerjilerinde onun neler varmış, o nasıl çabalar içerisinde olacak? Hemen bir göz atalım arkadaşlar.
Arkadaşlar aklınızdaki kişinin e, öncelikle bir e, kutlamaya katılacağını görüyorum ben burada. E, bu hafta bir kutlamaya katılacak, bir arkadaş ortamına, bir, bir arkadaşının belki bir mutluluğunu paylaşmaya, belki de kendisinin bir başarısını paylaşmak için birkaç kişi bir araya gelip bir kutlama yapacaklar. E, ve bunun dışında da arkadaşlar e, onun da e, bir bilgelik babında e, çok düşüneceği e, ama az hareket edeceği, e, umursamadan davrandığı durumlar var arkadaşlar. E, ben çabamı gösteririm, aldığımı alırım, geriye de dönüp bakmam dediği bir durum içerisinde olacak ve bununla ilgili bir bilgelik yürütecek arkadaşlar. Birilerine akıl verecek kadar bilgelik yürüteceği bir hafta var burada. Ve onun da e, maddiyatla ilgili çabası var ama onu sizin kadar zorda bir durumda e, görmüyorum. Sizler daha bir zorda görünüyorsunuz. Yalnız dediğim gibi gelecek olan imkanınız, paranız da var arkadaşlar. Onun için lütfen sağlığınızı bozacak kadar düşünmeyin derim ben. Bakalım enerjilere göz atmak istiyorum. Arkadaşlar enerji olarak zaten kendinizi şifalandırmak isteyeceksiniz. Ee, keza şifalanmaya da ihtiyacınız var. Eğer duayla, eğer meditasyonla, eğer namaz kılarak hangi yol sizin ruhunuzu ferahlatacaksa arkadaşlar o yola başvurmanız gerekecek. Keza enerjiniz de böyle olacak. Siz de kendinizi toparlamak zorunda olduğunuzda hani üzülerek bu işlerin yürütülmeyeceğine inanacaksınız ve gerçekten kalbinizi sıkışıyormuş gibi hissediyorsunuz. Ama bu kalbiniz bir sevgiyle, e, hissettiğiniz bir değerle arkadaşlar e, kendini yenileyecek ve o kafeste sandığınız kalbiniz artık bir feraha ulaşacak bu hafta olarak gözüküyor. Karşı tarafın enerjisine baktığım zaman arkadaşlar dediğim gibi onun da zorlukları var. Onun da düşündüğü, bilgelik yaptığı, ne yapması gerektiğini inceleyip sık dokuduğu bir enerji var. E, yalnız e, bu kişi arkadaşlar e, çok kontrollü e, davranacak, kontrollü bir şekilde e, dünyasını yöneteceği bir hafta var onda da sevgili arkadaşlar. Bakalım sizler için bir soralım. Bu kadar zorluğun içinde terazi burcu ne yapmalı diye. Bakalım kartlarımız size ne cevap verecek.
Sevgili arkadaşlar, kartlarım size diyor ki kime nasıl davranacağını bilmelisin. Kendi gücünü toplayıp güçsüz bile olsan karşı tarafa dimdik görünmelisin. Ve kime nasıl davranacağını e, bilmelisin. O şekilde hareket etmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. E, çünkü e, dış etkenlerden de etkileniyorsunuz. E, dış etkenlerden gelen durumlardan da etkileniyorsunuz. E, ve mücadelesini verdiğiniz savaş, mücadelesini verdiğiniz durum, sıkıntılarınız sevgili arkadaşlar. E, şöyle hani nasıl diyeyim, bütün zorlukları aşarsınız da küçücük bir yer kalır ya, işte şu anda oraya sıkışmış gibisiniz. Yalnız feraha çıkacaksın, onun için gücünü koruman gerekiyor diyor kartları size sevgili arkadaşlar. Ve bütün sıkıntıyı maddiyat verdiği için bakalım bize gerçekten iş, meslek, kariyer kartlarımı sizler için neler anlatacak. Arkadaşlar kartlarınız size diyor ki hakimiyeti elinde tut. Evrenden gelen mesajları al ve bilinçaltının düşüncenin evrene yansıyacağından emin ol. Çünkü biz ne verirsek onu alıyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Onun için işte şuradaki kadar üzülüp kendinizi bırakıp da enerjinizi düşürmeyin. Hakimiyeti diyor kartlarınız eline alırsan ve evrene güzel haberler gönderip de güzel bir enerji verip de o güzelliği toplarsan zaten senin bir sıkıntın kalmayacak diyor kartlarınız size arkadaşlar. Bakalım melek mesajlarımız terazi burcu için ne diyecek? Hemen pembe destemden de bir tane çekiyorum. Ve her ne kadar maddiyata yoğunlaşmış olsanız da aşk kartınızı da çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar hava şövalyesi sizlere diyor ki akıllı, kararlı, idealist yorulmak bilmez. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır. Yaratıcı çözümler. Yaratıcı çözümler çıkacak karşınıza arkadaşlar. Yeter ki siz bunu görecek kadar enerjinizi yüksek tutun. Ve melek mesajımız diyor ki yaşam harika. Hayallerine kendini adaman ve çok çalışman sana büyük huzur ve gönül ferahlığı sağlayacak. Düşünmek ve kendini dinlemek için ihtiyacın olan sessiz anları kendine sun. Kendine küçük lüks hediyeler satın almaktan çekinme. Finansal güvenliğini ve bağımsızlığını kazandın. Şimdi bunun keyfini sür. Ve gerçekten arkadaşlar dedim ya size, beklediğiniz bir para gelecek ya da e, Bir kredi başvurusu yani onay görülecek ama bir şekilde haftanın sonuna doğru siz bu sıkıntılardan bir nebze olsun kurtulacaksınız. O yüzden lütfen güçlü olun arkadaşlar ve aşk kartınız size diyor ki kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor. İlahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur diyor arkadaşlar. Evet sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, benden bireysel danışmanlık isterseniz arkadaşlar videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattına randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu ve beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.